Haberin peşinde ekibi olarak bizler yollarda olduk. Araçta geçiş yok. Sevgili haberin peşindeki bir büyükşehir Adana'dayız. Efendim, Yüreğir ilçemize bağlı olan Taşçı Mahallesi'ndeyiz. Ve yanımızda çok genç bir kardeşimiz var, sevdalımız var. Emrah Ünsal var. İlk dönemi. Ben Taşçı halkına sesleniyorum. Haydi ekran başına diyorum. Bakalım Taşçı yapılan hizmetler neler, beklentiler neler. Sayın Muhtarım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sayın Muhtarım, öncelikle Emrah Ünsal'ı ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Emrah Ünsal kimdir?
Emrah Ünsal iki bin on dokuz yılında yerel seçimde seçilmiş muhtarımız. Ee, Adana Yüreğir Taşçı Mahallesi'nde doğmuş.
Buranın sevdalısı.
Ee, buranın sevdalısı diyelim. Ee, çiftçi kökenli bir aileye sahibiz. Çiftçilik yapıyoruz. Ee, bunun dışında da bir şeyler yapıyoruz.
Muhtarlık. <laughs> Evet.
Muhtarlık yapıyoruz, evet.
Peki sevgili muhtarım, bu bir sevda işi, gönül işi biliyorsunuz ki.
Evet.
otuz bir Mart'ta göreve geldiniz. Pandemiye rağmen, krizlere rağmen hizmete nereden başladınız?
İlk önce muhtarlık binamız yoktu.
Olmazsa olmaz, evet.
Evet, olmazsa olmazımız. İlk başta muhtarlık binamızı e, Yüreğir Belediyesi'nde talepte bulunduk. Sağ olsun Fatih Mehmet Hoca de bizi kırmayıp e, seçimden e, çok kısa bir süre içerisinde muhtarlık binamızı yaptırttı. İçerisini de duyarlı vatandaşlarımızın sayesinde doldurduk.
Evet.
Ondan sonra e, yol ihtiyacımız vardı. E, mahallemizin yollarını yaptırdık.
Mahalle içi. Evet.
Çocuklarımıza park yaptırdık. Ee, çok amaçlı mahalle evi eksiğimiz vardı. Onu yaptırdık. E, şu an halihazırda yapılmakta olan e, mahallelimiz için e, yürüyüş alanları, çevre düzenlemesi, aynı zamanda mesire alanı E, kamelyalar, çardaklar, süs havuzları gibi futbol sahası eksiklerimiz var.
Çevre düzenlemesi.
Şu an onların da çalışması devam etmektedir.
Evet, biz de Sayın Yüreğir Belediye Başkanımıza gerçekten teşekkür ediyoruz. Yüz küsür tane köyün hepsine de ulaşması bizleri şaşırttı. Emeğine sağlık, yüreğine sağlık diyorum. Demek ki isteyince oluyor. Peki Emrah Bey, bu kadar hizmet almanıza rağmen tabii ki hayat devam ediyor.
Evet, kesinlikle.
Hizmette sınır yok. Nelere ihtiyaç var?
Nelere ihtiyacımız var? Buradan Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyorum. Altyapımız yok, e, doğal gazımız yok.
Evet.
E, diğer mahallelerde altyapı sorunu yok, doğalgaz problemi yok. Neden bizim vatandaşlarımız da e, doğalgaz imkanına ulaşamasın?
Aynı hizmetten faydalanamayız.
Neden altyapısı olmasın ve ulaşsın?
Madem ki mahalle olduk, biz de aynı hizmetlerden faydalanmak isteriz, doğru.
Evet, yani kesinlikle.
Gerçekten nüfus olarak da beş yüzün üzerinde bir taşçı mahallesi. Peki sevgili muhtarım, doğalgaz olarak vatandaşın talebi nasıl?
Şu an vatandaşımız zaten e, talepte bulunduğu için bunları dile getiriyoruz.
Evet.
Ya neden olmasın? Yani herkes evinde tertemiz doğalgaz olsa.
Bugün müracaat etseler belki de dolacak yani.
Hemen hemen hemen. Tabii yani şu an müracaatta bulunan e, elliden fazla ailemiz var.
Evet.
O da e, duyuru yapılmadığı halde.
Halde, evet.
Yani şu an o imkan sağlansa eminim bütün haneler doğalgaza geçecektir.
Aslında bu yapılan hizmetleri görünce vatandaş hizmetin geleceğine inandığı için şu anda doğalgaz istemekte doğal hakkı diyoruz. Peki sevgili muhtarım, şunu da öğrenmek istiyorum. Burada eğitim taşımalı sistem.
Evet, taşımalı sistem.
Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Yani şöyle söyleyelim, devletimize, Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz buradan. Ee, bütün öğrencilerimiz sabah saatinde taşımalı servisler geliyor. Saatinde okullarına ulaşıyor. Saatinde okullarından alınıp tekrar evlerine teslim ediliyor.
Evet, evet.
Ayrıca taşımalı servisle giden öğrencilerimiz e, yemek imkanı da kaymakamlıklar tarafından sağlanıyor.
Sizler burada birleşmiş sınıfa karşı olduğunuz için eğitim başarılı olması için de böyle bir şeye gerek gördünüz.
Tabii kesinlikle.
En iyisi de olmuş. Peki aile hekimi düzenli olarak geliyor mu muhtar?
Aile hekimimiz düzenli olarak gelmiyor. Ee, yakın olduğu için vatandaşlar kendileri gidiyor aile hekimine.
Yakın olduğu için. Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Yok, sıkıntımız yok.
Buranın geçim kaynağı neler Emrah Bey?
Buranın geçim kaynağı e, yüzde seksana e, çiftçilik diyelim, yüzde seksanı. E, diğer kalan yüzde yirmilik kesimde bir kısmı emekli, bir kısmı şehir merkezinde çalışmakta.
Evet.
E, genelde çiftçilik.
Peki sizler de çiftçi olarak bu dönem biliyorsunuz ki girdiler pahalı, üretim azalıyor mu?
Evet.
En fazla ne yetişiyor burada?
Ya burada aklınıza gelebilecek her şey yetişiyor. Akdeniz ikliminde sulu tarım, narenciye bahçelerimiz var.
Sulu tarım. Evet.
Ne yazık ki dondan dolayı bu sene üretici çok zor durumda, verim alamadı.
Verim alamadı.
Buğday, arpa, mısır, soya, karpuz, kavun.
Topraklarımız verimli yani.
Topraklarımız çok verimli. Yani hemen hemen bütün ürünlerimiz yetişmektedir.
Belki de her eve bir maaş girme imkanı var yani ekonomi olarak.
Evet.
Peki sevgili muhtarım, şunu da e, sormadan geçemeyeceğim. Tabii ki Buradaki yapmış olduğunuz çalışmaların büyük kısmını ilçe belediyemizden aldınız. Vatandaşın duyarlılığı nasıl?
Vatandaşımız duyarlı bu konuda. Başkanımız da ara ara ziyaretimize geliyor zaten.
Çok güzel, evet.
Ee, sürekli telefonda istişare halindeyiz. Ee, biz bir fotoğraf paylaştığımız zaman başkanımız oradaki bir eksik kareyi farkına varıp tekrar kendisi düzelttiriyor, dönüş yapıyor.
Görüyor. Dönüş yapıyor. Ne kadar güzel.
Çok duyarlı o konuda. E, vatandaş da memnun.
Burada en büyük hizmet herhalde sizler huzuru sağlamışsınız. Birlik beraberliği sağlamışsınız.
Evet, yabancımız yok.
Yabancı yok.
Aynı zamanda e, mahallemize ait gece bekçimiz var. Maaşını tarafımızca karşılıyoruz.
Kendi imkanlarınızla.
Kendi imkanlarımıza sigortalı.
Evet. Herhangi bir sıkıntı sorun yok o zaman.
Herhangi bir sıkıntısı yok.
Anladım.
Sabahları, yani sabaha kadar mahalleyi geziyor.
Evet. Yani bir şehirdeki bekçi olayını burada da sürdürüyor muhtarım. Peki Emrah Bey, bize bir taşçıyı gezdirir misiniz?
Tabii, neden olmasın?
Evet sevgilicilerimiz, tabii ki taşçıyı anlatmaya ne dakikalar yeter ne de saatler yeter. İmkanlar doğrultusunda ekranlara taşıyacağız. Şimdi muhtarımla beraber ilçe belediyemiz tarafından yapılan hizmetleri yerinde görmek için sokağa çıkacağız. Bakalım bizler neler bekliyor. Biz de kalın diyorum efendim. Evet sevgilicilerimiz, taşçının sokaklarına indik.
Ya, hizmet öncelikle biz yapmış bulunmaktayız ama bu hizmeti bize sunan Yüreğir Belediye Başkanımız Fatih Mehmet Hoca Espir'e tekrar huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Evet, tabii ki.
Ee, böyle bir muhtarlık kazandırdı bize.
Bu da onur verici bir şey.
Onur, evet.
Biz de başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sevgili Sevgili Azam, siz de hoş geldiniz.
Yollarımızı yaptırdık.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun iyiyiz.
Durmak yok, yola devam.
Aynen.
Evet, kesinlikle.
Evet. Evet, evet, sözün bittiği yer.
Boş duran Allah sevmez.
Ve şu anda bulunduğumuz yolda gerçekten Büyükşehir'in yapması gereken grup yolu ama burada ilçe belediyesi tarafından yapılmış. Muhtarıma da teşekkür ediyorum. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Görevi olmadığı halde bu hizmeti almakta.
Kesinlikle. Yani görevleri dışında olduğu halde başkanımız bizi kırmayıp Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan yolu bile kendileri döktü.
Evet. Bir hizmet. Bir de mesire alanına doğru gidelim şöyle.
Tamam, yeni yapacağız. Şöyle söyleyelim.
Mandalin bahçesi.
Şu görmüş olduğumuz alanı e, Fatih Mehmet Hoca Espir'in talimatlarıyla, Yüreğir Belediyesi'nin talimatlarıyla mesire alanı iki dönüm kadar e, altı veya sekiz çardaklı kamelya, ortaya süs havuzları, e, ağaçlandırma, yeşillendirme gibi.
Evet. Olarak.
Arka tarafa mahalle sakinlerimiz için e, büyük bir yürüyüş alanı, Spor kompleksi.
Tabii ki bu yapıldığı zaman diğer köylere de örnek olacak.
Tabii tabii.
O köylüler de buradan faydalanacak bu mesele alanından. İnşallah bir dahaki geldiğimiz zaman bu çardakta oturup bir çay kahve içeceğiz diyorum.
Bambaşka olacak burası. Kesinlikle.
Evet Emrah Bey, kimlere teşekkür etmek istersin?
Ee, öncelikle Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bu imkanları bize sunduğu için. Ee, arkasından Yüreğir Belediye Başkanımız Fatih Mehmet Hoca Espir'e teşekkür ediyoruz. Ve köy halkına bizi tercih edip bizi seçtikleri için teşekkür ediyorum.
Evet, biz de Emrah Muhtarıma, azamıza çok teşekkür ediyoruz. Her ne olursa olsun diyorum, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Emrah Bey gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Efendim, Taşçı'yı anlatmaya ne dakikalar yeter ne de saatler yeter. İmkanlar doğrultusunda ekranlara taşıdık. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle Taşçı'dan Allah'a ısmarladık diyoruz. Muhtarım çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Arka tarafı da çekebiliriz.